çocuklar ne yapıyorsunuz? Aa, Lego ile mi oynuyorsunuz? İnanmıyorum ben de oynayabilir miyim? Ben de oynayayım mı? Evet. Tamam hadi bana da verin biraz Lego oynayalım. Evet teşekkür ederim. Aa, çocuklar o ne? Şu ne ya? Ay inanmıyorum. Bir tane kart dondurmacı geliyor. Hii. Aa, inanmıyorum ya. O oh da neymiş? Dondurmacı geliyor. Git bu Asya gitme sen gitme. Ay gitme. O ne? Elinde bir şey var. Yiğit yit, çabuk yer. yiğit çabuk gel. Yiğit çabuk gel şuna bak. Ay, elinde bir şey var onun ya. O neymiş? Ne diyor bu? Aa bir dakika diyor ki. Elimdekileri yapamayanları diyor. Dondurma yapacağım diyor. Öyle mi? Tamam tamam geliyoruz. Bakalım bu neymiş? Aa dondurmacı bakalım bu neymiş? Aa balonlar içinde bir şey yazıyor çocuklar. Hadi gelin de bakalım neymiş bu? Gelin de bakalım neymiş hadi. Gel. Asel gel gel. Hadi gel. Ne oldu? Tamam tamam yok korkma yemeyecek seni bir şey yapmayacak tamam korkma. Yok yok bir şey yapmayacak gel gel gel. Değil mi ama biz yapabileceğiz bu balonların içindekileri bakalım neymiş bunun içindekiler. Asel hadi gel yapalım içindekileri bakalım. Gel gel hadi çabuk yapalım da dondurmacı götürmesin. Ay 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 çabuk çabuk gel. Aa, aa şuraya gelin oturun bakalım neymiş. Dondurmacı tamam yaklaşma. Bu kadar uzaklık yeter. Bu kadar mesafe yeter bize. Asel hadi gel şimdi bunlar için yapalım da. Bakalım neymiş. Bunların içinden bir şeyler çıkıyormuş. Bunu bilmeyenleri götürüyormuş. Bunu patlatarım arkadaşlar. Bunun içinde var ya bir şeyler yazmış dondurmacı. Bunları bilmeyenler. Biliyor musun götürüyormuş lütfen bak biz gideceğiz Yiğit. hadi bakalım hadi çabuk çabuk kim patlatmak ister önce kim patlatmak istiyor hadi bakalım sen patlat hadi biriniz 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 sırayla ilk önce Asel yapsın bakalım Asel ilk önce sen yap bir tanesini patlat hadi patlat ay ne çıktı içinden aa dur bakalım bir şey çıktı içinden çocuklar bakalım bunun içinden ne çıkıyor aa dur bakalım bunu bir açayım ben bir dur bakalım şimdi ne çıktı diyor ki Diyor ki at gibi kişne diyor. Kişne bakayım. ha tamam doğru mu? Doğru mu dondurmacı? At gibi kişnedi. Bence doğru. Bence doğru at gibi kişnedi. Hadi şimdi sıra kimde? Hadi sıra sende. Sen patlat bakalım. Hadi çabuk ol. Hadi çabuk çabuk. Ay. A -a, hadi ne düştü içinden? Hadi aç bakalım neymiş? Aç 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 bakalım. Dondurmacı bak bildik. Bir tanesini bildik. Şimdi diğerlerini de bileceğiz. Lütfen yaklaşma. Bu kadar mesafe yeter bu kadar uzaklık yeter bence. Bu kadar yeter. Tehlikeli. Tamam mı? Evet evet bu kadar uzaklık bize yeter. Ben tehlikeli yaklaşma. Aa, aa, Dur bakalım. Hadi okuyalım neymiş içinde yiğit. Hadi git bakalım. Ne çıktı içinden? Ne çıktı? Diyor ki kedi gibi miyavla diyor. Hadi. Evet doğru. Asen, sen de kedi gibi miyavlayacakmışsın. Ay sen sen de kedi gibi miyavlayacakmışsın bu ikincisi de doğru doğru yaptılar tamamdır ikincisi de tamam hadi şimdi sıra senden sen hadi patlat bir tanesini hadi patlat hadi patlat çabuk ol çabuk ay patladı nereye düştü Aa içindeki tamam hadi ayet onu aç bakalım ne varmış dondurmacı iki taneyi bildik biz üçüncüsü bakalım ne çıkıyor lütfen lütfen arkadaşlar bunu da bilin tamam mı lütfen bilin o bize bir şey yapmaz bunları hepsini yaparsak ne çıktı içinden bakalım ne çıktı bakalım Aa diyor ki bak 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 diyor ki koyun sesi diyor. Koyun sesi nasıldı? Evet me evet koyun sesi meydi. Nasıl der sen koyun sesi? Me doğru bunu da bildik. Bunu da bildik. Bunu da bildik. Çok şükür. Bunu da bildik. Dondurmacı bize bir şey yapamaz. Hadi şimdi sıra sende. Hadi. Hadi patla. Hadi patla bakalım. Ay! Hadi bakalım inşallah bunu da bileceğiz arkadaşlar. İnşallah inşallah bunu da bileceğiz. Dondurmacı iki üç tane kaldı. Bunu da bileceğiz biz. Hadi bakalım bir bakalım. Ne çıktı içinden çok merak ediyorum. Hadi bakalım. Evet sen de patlat. Ama şimdi sıra dur. Daha bir bakalım. <gülüyor> tamam. Tamam <gülüyor> tamam. tamam. Hadi bakalım. Dur bakalım ne yazıyor. Aa diyor ki inek sesi diyor. İnek sesi. İnek. Ay bilmiyorum. Bilemedi. Dondurmacı götürüyor. Ay bilemedi. Dondurmacı götürüyor seni. götürüyor dondurmacı arkadaşlar. Hayır lütfen dondurmacı. Ay gel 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 onu saklayayım. Ay gel gel seni saklama. Hayır götür. <laughs> Aa götürüyor dondurmacı iyi diyor. Ah sen yardım et. Ah sen yardım et kardeşi götürüyor dondurmacı. Hayır götürme. Götürme. sen gel gel. sen yardım et gel. Götürme. Aa götürüyor ya. Bu nasıl bir şey bu? Ay yavrum. lütfen lütfen dondurmacı bırakır mısın daha üç tane var üç tane var daha dondurmacı lütfen bırak bırak dondurmacı bırak polis arıyor bak ama bırak sen oyunumuzu bozdun sen oyunumuzu bozdun daha bitmedi oyun bitmedi daha bitmedi oyun tamam bitmedi oyun bak polis ararım şimdi daha üç tane var oyun bozandık yapma lütfen hadi bakalım üçünde bilirsek götürmeyeceksin evet Tamam bilemezsek götür ama Lütfen şu üçünü bilelim artık tamam mı Lütfen bak polis ararım yoksa oyun bitmedi Daha sen oyun bozanlık yapma Hadi hit. hadi lütfen bunu bilelim artık Hadi bakalım hadi Asel patlat Patlat Ay. Hadi bakalım içinden ne çıktı Hani o mu içinden çıkan Aa nerede içinden çıkan bulamıyorum Yiğit nerede nereye düştü Aa nereye düştü Aa içi boş muydu Dondurmacı bence onun içi boştu ah nerede bu sen elinde mi? Nerede? Aa nerede peki dondurmacı? O zaman bu boş çıktı biliyor musun? Bu yok bulamadık. Hadi şimdi arkadaşlar bunu dikkatlice yapıyoruz. Tamam mı? Hadi. Hadi. Ay tamam buldum. Bak içinden çıkan. hadi aç bakalım neymiş bu? Ay çabuk çabuk. Bir tane kaldı son bir tane dondurmacı lütfen. ama şimdi patlatma. Dur bakalım içindekini bileceğiz mi? Bileceğiz mi yoksa bize çizgiler gelecek? Lütfen Yiğit bunu bil. Lütfen Yiğit bunu bilelim. Lütfen dondurmacı bekle orada. Yaklaşma. Gide yaklaşıyor ya. Gide gide yaklaşıyor bize ya. Lütfen o mesafeyi. Diyor ki tavuk gibi gıdakla diyor. Gıdak, gıdak. evet bildik. Bildik. Gıd, gıd, gıdak. İyi Asel sen de yap. Gıt gıd, gıdak yap sen de. Gıd, gıd gıdak yaptık. Geçtik. Geçtik geçtik. Son bir tane kaldı lütfen. Bak son bir taneyi lütfen. Bilelim artık. Yok, Vallahi götürün hiç şakası yok. Hadi bunu bileceğiz. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi çıkmadı. Aa, bunun içine dürülmüş. Tamam. Şunu açar mısın git? Dürülmüş. Yaklaşma, yaklaşma. Bu da gitgide yaklaşıyor arkadaşlar ya. Yaklaşma o mesafe iyi. Dur, bu mesafe iyi. Aramızdaki mesafe iyi. Yaklaşma. Aa, aa. tamam. Bunlar ne çıkıyor arkadaşlar? Diyor ki köpek gibi havla diyor. Hadi lütfen. Evet. Asen, sen de köpek gibi havlıyorsun. Hadi. Köpek gibi. Evet bak bildik. Biz kazandık köpek gibi de havladılar. Hepsini bildik. Lütfen şimdi bizi rahat bırakır mısın? Lütfen. Bir tanesini bilemedik ama bu kadar da olacak ama ya lütfen. Bak olmayacak mı? Nasıl yani? Nasıl yani olmayacak? Hepsini bildik. 8 tane balondan sadece bir tanesini bilmedik. Bunun için götürülür mü ya? Lütfen arkadaşlar siz söyleyin. 8 tane balondan bir tanesini bilemedik sadece. Bunun için bizi götürecekmiş sizce adil mi? Bence adil değil. Bak sekize bir. 8 tanesini, 7 tanesini bildik, bir tanesini bilemedik. Lütfen. Ama lütfen bize dokunma. Hadi lütfen git sen. Bir dahakine daha sıkı çalışacak. O bir tanesini de bulacağız. Sen şimdi git başka çocuklara. Lütfen bizi rahat bırak. Biz hepsini bildik. Değil mi? Değil mi? Hadi git şimdi. Git bir daha da gelme bizim eve. Uğrama tamam mı? Lütfen başka çocuklara git. Tamam. Ah geliyor bu. Arkadaşlar bu yine geliyor. Gelme. Gelme polis arıyorum. Gelme. Gelme polis arıyor. Polis.